Selam arkadaşlar. Bugün bugün topta Darius oynuyorum ve Poseidon kralı var. Sen kral mısın lan? Şimdi karşımda Urgot var. Gel bebeğim. Şunları şöyle almaya bayılıyorum. Garangül. O da minyonu atladı. Bana atlayacaktı. Minyon kaçtan geç kalmış yani oğlum. iki milyon. Baba bana vuruyor. Baba minyonlar saldırın. Bir kapışayım bakayım ne olacak. Bir kapışalım bakalım ne olacak. Ben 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 çıktım, önden çıktım, güzel. Onun minyonları da bana vuruyor. Bakalım çok garip bir lane olacak. Tek başıma girdim. Prem yok. Her şey başımıza gelebilir. Şunu alırsam iki olurum diyecektim. Adam da iki oldu. O beni attı. Ba, ba, lan şşt şşt şşt. Emmi oğlu dur. Sen de tutuştur var mı? Tutuştur yok. Okey. İyi vurdu. Vallahi iyi vurdu. Zing. Tamam tamam, süper oldu bu. Bu süper oldu. Gel bakayım buraya. Hadi oğlum. Aa tamam be. Tamam be. iki üç tane daha vurabilseydim. Yapma be. Abi pasifin gitmemesi lazım. Bir saniye bile değil ya. Ya yemin ederim bir saniyeyle kill kaçırdım ha. Şimdi moruk bunu nasıl keseriz? Bunu nasıl keseriz? Zing. Oh. Bak vurma vurma işte, ucundan geldim vurdum özellikle. Benim acilen burayı temizleyip kaçmam lazım derken bir sürpriz geliyor bana. İnşallah E skill'in yoktur. Kaç. Kaçaman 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 kaçaman. Ding. <laughs> Nasıl yardım için Urgot yarı yolda flash'ını kullandı. Ha, kaçarım ben baba, bu saatten sonra beni tutamazsınız. Şimdi balım tekrar koridor şuna böyle bir... Şu aha aha kapışıyor bende. Q'yu da attım. W de vuruyor. Baba ben vururum, sen kaçma. Bana geliyorsun, kaçıyorsun sonra. Yakıştı mı erkek? Erkek. Zing. Ölmez ki, ölmez ki. Ölür mü lan? Öyle de bilir bu arada ha. Hiç belli olmuyor bu karakterin. Şuradan otuz canı kaldı be. Bunu kule altı yapabiliriz o zaman. E skillini yanlış tarafa atmasını sağlamam lazım. İşte böyle, işte böyle, işte böyle, işte böyle be. Ya akıl. Bu kule vuruyor sandım bir an var ya. Minnak hareketler. Çünkü E'yi tutturursa bana kalkan malkan da kazanıyor. Beni arkaya atıyor. Arkadaki pasifi de çalışıyor derken harbi bayağı knockout oluyoruz. Bir de stun yiyoruz işte. Bir, bir iki saniye de havada zıplatıyor bizi. O arada biz vuracağız da edeceğiz de sıkıntı. Şuradan bir tane plate alalım. Dakika beşi geçtiği için kuleye vurabiliyoruz. Dakika beşten sonra. Bir tane daha vurup kaçabilirim. Ne oluyor oğlum? Bizimkiler kavga ediyor. Oo, ben bu maçı tek taşıyacağım arkadaşlar sanırım. Sıkıntı büyük. Karşı bot üf. Şöyle yapsam, ayakkabı alsam. Okey, bence direkt çıkabilirim. Manam yolda da olacak zaten. Şimdi arkadaşımız minyon kesmek için bekliyor. Bak sol taraftan girebilirsem o çalıya. Aslında şuradan girdiğin bak tam ucunda görüyor musun çalı var. Taşmış. Oradan girince görmüyor herhalde. Selamünaleyküm. Şaşırdı şu an. Nasıl lan dedi. Vallahi nasıl lan demediyse hiçbir şey. Bir tane daha vurursam. Bir tane daha. Zing. Ölme. <laughs> Hayır ya. Hayır, bir tane daha da atmak için ısrar ettim. Belki onu atmasam ölecek ha. Hasar yetmez diye düşündüm. Olsun baba, minyon kaybediyor. Bak bak. Oğlum minyonları çok, benim minyonlarımı öldürecek. O yüzden ben her türlü kârdayım burada. Rakip de bu arada seriye bağlıyor zaten. Oğlum dört kill var. dördü bende, beşi biri kimde? Yasuo almış onu da. Allah Allah, kıyamet alameti. <laughs> Dediğim gibi koridor minyonlarını öldürdü, üstüme etti. İnşallah A F K kalmaz. Bot kavga etmeye başlayacak gibi chatten anlaşıldığı üzere. Şimdi benim bunu Nasıl kesebilirim? Minyonları aldıktan sonra üstüne atlayabilirim. Şöyle yaparsam bence mükemmel oldu. Şimdi şöyle kaç koşalım baba üstüne. Gel buraya. Tamam, E'yi de bana kullandı. Zaten beni öldüremezsin balım diye düşünüyorum ben. Tamam, hayaletim var. Flash'ını almam mükemmel oldu. Bir W atabilirsem knockout. Tamam, bu saatten sonra kralın gelsin. Aa, kralı geliyor. Gelsene. Ne olur bana gelsene. Tüh be. Tüh be, bana gelmedi be. Onu da keserdim var ya. Herkes ölüyor beyler. Tek başımıza oynuyoruz. Baksana şu muhabbete. İnşallah taşıyabilirim. Bu arada bana inanıyorsanız siz şu an like atmayı unutmazsanız sevinirim. <laughs> Ve bu ikinci kanalımız, ana kanalda karıştırabilirsiniz. Abone olursanız, zili açarsanız da attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Durum şartlar böyle zor bir oyun bizi bekliyor. Herkes arkasına yaslansın. Emniyet kemerlerini bana bıraksın. Çok tryhard oynayacağım ben de. Hiç hata yok. Full X P kasmam lazım. Dalgaya vurmamam lazım oyunu. Şimdi arkadaki minyonlar ölür. Ben buradan vursanız onun minyonu kule. Kule vurun lan, kule vurun. Bir sağ bak, gördün mü? Sağ sol adımı gördün mü? Hemen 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 ultiye mana var mı? Ultiye mana yetmiyor. Şaka gibi ya. yüz mana. Birikir mi? Birikmez anasını satayım. Ah, çok tryhard oynayacağım ben de. Hiç hata yok. Flash W atasım geldi. Onu yapana kadar adam ulti attı bana. <laughs> Hata bir. Rakip. Ya dursanız oğlum artık siz ne ne yapıyorsunuz? Sen orada nasıl öldün? Kayn, Kayn gel bari şunu kesek oğlum senden. Gel bak, tıklıyorum tıklıyorum. Kaya kesme orada, adam keselim lan. Garen Yaran Gül, Garen Gül gel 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 yakala şunu. Yakala şunu, yakala. Senin kafanı abi iki tane küçük kaya sattı ya beni lan. Ha gel. Ha gel. Geldin. Geldin yavaşlatan kaçtı adam. Ha mükemmel combo. Aferin sana. Sen orada kaya kes salak seni. Hı. Aha sen ne yapıyorsun lan burada? Saklanıyor musun lan? Zing. Bu bunun E'si yok diyecektim. E'si varmış. Şu kule artık bana vurma artık. Şu kule bana vurmasın artık baba, Q skill'im. Şöyle yaparsam ölür diyecektim. Vurma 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 vurma. Vurma tamam, Allah'tan ölmedim ama Nocturne ulti atabilir. Saklan saklan saklan. Saklan dön acil. Nocturne nerede? Nocturne board'da, tamam süper. Ben buradan kule alabilirim. Mid kayıp, Fizz kayıp. Fizz gelmez inşallah umarım. Şu an riskli bir hareket yapıyorum. Onu görmediğim için. Geldi ananı arvadım ya. Biliyorum baba başıma gelecek. Ultin yoktur inşallah lan. Belki bir şey. Şöyle yapsak. Hmm, bak gene öldü, bak gene ilk ölen oldu ya. Baba benim çok seri kill kasmamla. At bana E, at, at nereye atıyorsan at E'yi. At E'yi nereye atıyorsan at. Senin içinden geçmem lazım. Çok kasmam lazım. İlk kuleyi benim almam lazım. Devam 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 devam. Onlar botta pikliyor. Ben burada bunu yok ediyorum. Aha ejder de gitti. Ejderler. Ay alev ejderi çıktı. Tuttuk beyler. İlk kuleyi ben alayım. Parayı buradan ben kasayım. Hatta burayı biraz daha açıp bota mide yönelebilirim ejder için. Yo, ölün anasını satayım. Ölün ölün. Burada ogün var ogün zaten. İyi, dört yüz gold aldık buradan. Tekrar iki bin iki yüz para kasacağım. Kaya var mı? Ben de kaya keseyim. Tamam tamam. Şunları da alıp acilen şuradaki farmları alalım. Urgot A F K M A F K kalsan alan. Vallahi git A F K kaldı. İçeride kendine bak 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 bak. Fizz ibnesine bak nasıl geliyor bana, gördün. Hemen dönmem lazım. İnşallah sekiz saniye burada olmaz. S S geldi midden. Aferin lan.
Gelmez, yetişemez baba sekiz saniye. Nereye yetişiyor? Tık döndük, tamam. Al itemleri. Şimdi akşama var mı? Yo yo, bak şimdi adamın kaçma önüne doğru geldim. Bana doğru kaçacaksın bebeğim. Süpersin. Elinde kullandı. Kaçamam oğlum. Lan aa, sen şaka yaparsın. E seni de kesmedim mi ben şimdi? Ha, sizi kesmedim mi? Siz mi bana pusu kuruyorsunuz lan? Ha? Oğlum bak taşıyacağım, geberip geberip durmayın be takım. Baba level farkı atıyorum. Level farkı çok önemli. üç level fark attım. Asla eksik kaybetmemem lazım. O sonraki ibnesi bilerek fitlemiyorsa hiçbir şey bilmiyorum ben. Gel gel. Babana gel gel. Bana mı geliyor? Bana niye gelmiyorsun? Gel bir kere bana gel be. Aha takım kule aldım. Bir de açtılar. Hayırdır inşallah. Ben de buradaki kuleyi açıyorum. Fizz geldi baba, ben kaçayım. Tekrar döndüğümde alacağım. Efe, bir dakika kanka, bir dakika beklesene. Şu adamları öldüreyim, telefonum çaldı. Gel gel gel. Bunu kesersem kesebilirim onu da. Bunu kesersem net kestim baba. Şu Q'yu atayım. Q'dan can çalamadım. Abi inanamıyorum. Aa nasıl oldu ya? Efendim. Aa geleceğim mi cidden? Gel hadi kapışak madem öyle. Madem öyle sen de gel. Sen de gel. Bu ne bu ne bu ne saçma bir nereye ult attın? Neyse yedi yüz elli gold aldım. Abi üç yüz k garan urgotu varmış bu çocuğun ya. Bak adam tek başına, bak bu ejderi ona aldırırsanız size hakkımı helal etmiyorum. Şunu kes, şunu ona. Gir ultiye, aferin sana. Hah süpersin Draven ama ölmez. O da ölmez. Kaç. Kaç, öldürtme kendini. Ben geleceğim. Yasuo topta. Tamam, kan geberdi. Büyük ihtimal burayı da kaybettik. Yasuo da oradaki beş yüz elli gold aldı kulenin parasını. Okey. Draven da gidecek şimdi büyük ihtimal. Soraka'ya atladı. Okey. Hadi lan Draven, onu kes lan. Onu kes lan. Onu kes, çikolata alacağım sana. Lan kes onu lan. Lan oğlum ya. Baba buradan gidersem totem var. Aşağıdan gidersem minyon var, görecek beni. Geliyorum, dümdüz geliyorum. Fizz orada. Fizz taklını kullandı. Bu ibne de. Ya ah. Biz de biliyoruz ona girmemizi. Gundi. Tamam ölseydi. Çıldıracağım bak ki. Aa ejderin vuruşunu yemedi. Vallahi çıldıracağım bak, böyle ucu ucuna ölmüyorlar ya. Neyse ejderi aldırdım mı ben? Şimdi gel lan buraya. Gel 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 gel. Aynen öyle bebeğim. Bak baba arkadan ibnenin çocuğunu da çağırıyorlar. Sen geber. Sana bir tane vurayım. Sana bir tane. Sen de gittin. Şuna bir ulti atıp. Bir tane bir tane bir tane ne olur. Vallahi çok değil çok değil. Bir tane vursam öyle. Öleceksin lan. Hayalet malet bir şey yok mu? Gelin baba gelin. Ya ama dojladım onu ben, beni ağzımı açtırma bak şimdi ya. Güzel şey yaptık, güzel şey yaptık. Koordine oldu. Beyler hadi. Penta vardı biliyor musun? Hayaletim olsa penta.
Yedim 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 yedim. Hadi beyler, hadi beyler, destek lazım, destek lazım. Şu kuleye vurun. İnhi kolay. Tamam kaç şimdi, kaç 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 kaç. Bak geldi benim, benim cengaver gene geldi. Tamam ulti attı bana, ben biraz geri kaçıyorum. Ultiyi yemeyelim. Bir Q attım, can doldurdum. Ultimi olsa oynayabilirim. Geldi beni tutuyor lan. Şaka mı oğlum bu? Kaç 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 kaç. Bana fulle, bana fulle. Beni fulle lan, beni fulle lan Gundi. Bana Q atsa, gerçi Q'su yok. Yapıştır oğlum, yapıştır oğlum. Yapıştır. Ha, adam adam adam. Yapıştır oğlum. Mavi aldım ben. Tekrardan oynayabilirim burayı biraz daha. Aynen kardeşim, bitkinliğin taşıdı. Biz orada ileri geri on kere oyun yaptık. Sen sen o bitkinliği atmasan kesin ölmüştük. Çok güzel. Buradan da açıyoruz. Bak bak bak. Üstünlüğe bak. Tamam şimdi sadece bot kaldı. Bir dönüş yapalım. Bota girelim. Bak neden adamlar on iki on üç level, belki on bir level. Biz on altı level olacağız. Neyi eks kaybetmedik adam akıllı neredeyse. Aha kapışma kapışma, Yasuo'yu kapattılar. Yasuo'yu kapattılar lan. Siz kimsiniz Yasuo'yu kapatıyorsunuz? Ananı. Bak ölür sandım, gene ölmedi ya. Ben de buna tavlıyorum moruk. Yapıştır yapıştır aslanım benim. Tamam tut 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 tut. Yasuo canım benim. Yasuo yuhunuyor. Beni şaş... Bak geberdi orada. Ağzımı açtım iki gün yaşamıyorum moruk. Gel lan gel. Gel. Gel üzümlü poğaça. Gel. Beni mi keseceksin sen ne? Oha. <laughs> Zing. Üçüncüde birden lan. Kalkanla. Oğlum bırakın adamı lan. Bir adamı salın lan. Yakalar mıyım? Yakalarsam seni gidi fındık kıran. Ölmüyorum ki, ölmüyorum ki. <laughs> Zing. Seni gidi fındık kıran. Oha. Yılanı deliğinden çıkaran. Siz misiniz oğlum o kadar kasandan? Kaderim. Atma beni arkaya sakın. Aklını alırım. Ama beni yiyorlar. Burada biraz kaşındık, bitire yani hakkımız vardı. Bitirmedik. Peki buradan oyunu kaybediyormuşuz düşünsene. Aa çıldırırsın. Gene Sorak öldü değil mi? Oğlum bir insan mal olur ama bu kadar olamaz ya. Vallahi bak. Beyler yapıştırın yapıştırın. Join me or die. Ya bana katıl ya öl diyor. Fizz'in ismi bak. Asıl olay niye bottan etmedik? Aha manası yok. Aha manası yok enayinin. Gelin lan. Baba baba baba. Gene atlıyor birine bak. Fakir fakir. Fakir makır. Sen geber. Quadra alaydım lan. Aaaa! Ana! Ulan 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 ulti. Ulan ultiye bassam quadra. <laughs> Aa. Evet arkadaşlar, sağdan linki videomuzu aşağıdan on numara maç için beğenmeyi unutmayın. Ve abone olup like atabilirsiniz. Zilleri açabilirsiniz pardon. Yarın görüşürüz, öpüyorum. Bay bay.